Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere meta reklamlarını göstermek istiyorum. Meta reklamları Trendyol'da nedir, nasıl kullanılır, hangi algoritmayı baz alır? Bu tür detaylara bir değinmek istiyorum. Arkadaşlar, meta reklamları dijital pazarlama alanında kullanılan bir reklam türüdür. Burada Facebook, WhatsApp gibi Mark Zuckerberg'in sahip olduğu şirketlerin bağlantılı olduğu reklam türleri olarak düşünebilirsiniz bunu. Facebook da burada bir partnerlik yapmış, yani bir işbirliği yapmış arkadaşlar. Facebook reklamları alanında da siz trendyol mağazanızın ürünlerini vesaire bunların akıllı hedefleme yöntemiyle duyurulmasını sağlayabilirsiniz. Burada örnek detaylar da gösterilmiş. Bunları da size bir inceleyelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada meta reklamı oluştur, satışlarını artır gibi bir detay var. Meta reklamı oluşturarak daha fazla ziyaret ve satış elde edebilirsin şeklinde bir belirtme detayı var. Aynı zamanda Meta tarafından neler var buna bir değinelim arkadaşlar. Meta tarafında Instagram var, Facebook var ve WhatsApp var. Tabii bunların daha fazla platforma da açıldığı detaylar da var reklam olarak açıldığı için. Örnek veriyorum, siz bir web sitesinde dolaşırken de bir meta reklamı görebilirsiniz. Dolayısıyla bunlar da sizin ürünlerinizin gösterilebileceği bir alan olarak düşünebilirsiniz bunu. Şimdi meta reklamları nasıl çalışır buna bir değinelim. Trendyol'daki ürünlerinizle ilgilenen kullanıcıları hedefleyin. Akıllı algoritmalar sayesinde meta platformları Facebook ve Instagram üzerinden satın alma potansiyeli yüksek kullanıcılara ulaşarak satışlarınızı, ürün görüntülemenizi ve mağaza ziyaretlerinizi arttırabilirsiniz. Meta CPAS ile tanışın. Meta reklamları sayesinde Trendyol'daki ürünlerinizi hiçbir entegrasyon gerekmeden doğru hedef kitlelerle buluşturabilirsiniz. Sadece günlük bütçenizi ve reklam tarihlerini belirleyin. Dakikalar içerisinde reklamınızı başlatın. Yeni kullanıcı kazanma ve yeniden hedefleme stratejileri ile yüksek reklam getirisi elde edebilirsiniz. Burada şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yeni kullanıcıları hedefleyen bir detay var. Bir de ürünlerinizi satın alan, ürünlerinizi ziyaret eden, ürünlerinizi favorileyen kişilere yeniden hedefleme stratejisi uygulayan bir reklam modeli olarak düşünebilirsiniz. Dolayısıyla burada getirisi yüksek bir hedefleme ve potansiyel vardır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi meta reklamı oluştur diyelim ve detayları bir görelim. Yani burada bizden ne isteniyor, nasıl ilerleriz gibi detayları bir görelim. Arkadaşlar burada reklam tipini seçin diyor. Reklam tipi meta reklamı, zaten seçmişiz burayı. Burada reklam adını doğru bir şekilde yazmak önemli. Burayı sadece siz görüyorsunuz ama bunun bir meta reklamı olduğunu daha sonra ayırt edebilmeniz önemli. Örnek veriyorum, siz reklamlarınızı inceliyorsunuz.
Ve hangi reklam türünün sizin mağazada verimli geçtiğini görmeye çalışıyorsunuz. Bunun bir meta reklamı olduğunu ve verimli geçtiğini görürseniz sürekli bu reklam türünü kullanmaya devam edebilirsiniz. Dolayısıyla bunu doğru isimlendirmek önemli. Daha sonraki raporlarda, daha sonraki reklam çalışmalarında bunu da inceleyip buna göre bir reklam açmanız için önemli bir detaydır, belirteyim. Meta reklamı diyorum. Bir de tarih ekliyorum. Örnek veriyorum 14-12 25 diyorum. Bu şekilde diyorum. Başlangıç tarihi diyorum. Burada dilediğiniz tarihi seçebilirsiniz. Örnek veriyorum, şu an mağazanızda indirimleriniz varsa, kampanyanız varsa şu an bunu aktif edebilirsiniz. Peki burada reklamı nasıl açmak lazım arkadaşlar? Aslında buna bir değinmek lazım. Reklam şu şekilde açılmalıdır arkadaşlar. Mağazanızda bir indirim varsa, mağazanız indirime giriyorsa, mağazanızdaki çok satan ürünlerinizde indirim varsa, en iyi fiyat detayı varsa, ürünleriniz güçlüyse ya da indirime gireceğiniz tarih aralığında reklam vermek çok sağlıklı olacaktır. Ama sizin mağazanızda bir kampanya yoksa, bir indirim yoksa, mağazanızın satış fiyatı üzerinden ürünleri satıştaysa bu ürünlerin meta reklamlarıyla satması çok olası bir detay değil arkadaşlar. Tabii ki de satan ürünler de var. Bunlar biraz niş ürünler. Yani örnek veriyorum, Dyson'ın bir ürünü vardır ya da indirim ya da kupon girmeden de satan ürünler vardır. O tür ürünler satıyorsanız zaten muhtemelen indirim girmeden sürekli yaptığınız bir çalışma vardır. O ürünler için sizin indirim girmenize gerek yok. Ama siz bir spor ayakkabı satıyorsunuz, örnek veriyorum, ya da bir giyim ürünü satıyorsunuz. Bunlar sürekli kampanya isteyen, sürekli indirim isteyen, sürekli buy box isteyen ürünlerdir. Dolayısıyla bunlar da indirimi açıp ve bunu meta reklamlarıyla duyurmak daha önemli olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada tarih aralığı önemli. Sizin indirime girdiğiniz tarih aralığına denk getirmeye çalışın. Daha verimli olacaktır. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, tarih aralığını, bitişini daha ileri tutabilirsiniz. 14-31 arası tutabilirsiniz. Reklam bütçesini ekleyin diyor. Burada tarih aralığını biz geniş tuttuğumuz için burada bütçeyi de minimum 5400 TL istiyor. Örnek veriyorum, siz 6000 diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir detay gösteriyor. Bu reklam için 6000 TL ödeme yapılacağını söylüyor. Bakın burada sponsorlu detayını da gösteriyor. Mağazanızın adı şeklinde bir sponsorlu detayı da var. Belirlenen toplam bütçe miktarı reklam oluşturulduğu an reklam bakiyenizden çekilir. Reklam bitiş tarihinden harcanmayan tutar hesaplanıp reklam bakiyenize geri yüklenir. Yani bu tutarın tamamı harcanamayabilir. Bunlar olası şeyler arkadaşlar.
Burada harcanmayan bir tutar varsa geri iade ediliyor sizin tarafınıza. Yani reklam bakiyeniz kısmına geri iade ediliyor. Şu an sağ üst kısımda gösterdiğim alana iade ediliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tarih aralığında olabildiğince en iyi geri dönüşüm oranı hedeflenmeye çalışılıyor. Burada Meta reklamlarında nasıl bir gösterim var onu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Mağazanızın adı şurada gösteriliyor. Bakın mağazanızın adı gösteriliyor. Bakın burada bir detay bilgilendirmesi gösteriliyor ve ürünleriniz gösteriliyor, fiyatları gösteriliyor vesaire arkadaşlar. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Sonra devam et dediğinizde bakın bu son detayları size gösteriyor. Siz onayladığınızda mağazanız bu reklam bakiyesiyle yayına çıkmış oluyor arkadaşlar. Meta reklamlarını bu şekilde düşünebilirsiniz. Meta reklamlarında ürün seçemiyorsunuz, kategori seçemiyorsunuz. Tamamıyla sizin mağazanızı baz aldığı için mağazanızda olabildiğince indirime girdiği tarihi baz alarak reklamı açmanız sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Reklamlar tarafı zaten şu şekilde çalışan bir algoritmaya sahiptir arkadaşlar. Sizin mağazanızda niş ürün varsa ya da mağazanızda indirime giren bir tarih varsa bunun reklamını yaparsınız. Yani bunu duyurursunuz. Dolayısıyla sizin bu duyuruyu yapmanız için öncelikle sizin mağazanızın en iyi fiyatta olması lazım. Sizin ürünlerinizin güçlü olması lazım. Sizin ürünlerinizin görüntülenmesinin iyi olması lazım. Sizin ürünlerinizin ürün adları doğru olması lazım. Açıklaması doğru olması lazım. Görselleri doğru ve yeterli olması lazım. Gelen müşteri bu ürünü gördükten sonra alma isteğinin doğması lazım yani. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsi sizin kafanızda okeyse reklamınızı oluşturabilirsiniz ve reklam geri dönüşü de daha iyi olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun.